Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx Araştırma Birim Müdürü Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Bugün ekonomik takvimde PMI ağırlıklı bir takvimimiz var. 12'de Euro bölgesinden PMI rakamları gelecek. 16.30'da Kanada'nın gayri safi yurt içi hasıla ekonomik büyüme verisiyle karşılaşacağız. 17.30'da yine Kanada'dan PMI rakamları gelecek. 17.45'te ve 18'de de Amerika tarafından PMI rakamlarını göreceğiz gün içerisinde. Euro dolar kısmında düşüş trendimiz hala devam etmekte. Özellikle 1.12.20, 1.12.60 direnç bantları altında düşüş baskısında 1.11.75, 1.11.20 hedefleri mevcut hala düşüş trendinde. Alımların derinleşebilmesi için 1.12.60 üzerinde minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 1.13.05 seviyeleri mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo 1.12.20, 1.12.60 seviyeleri altında 1.11.75, 1.11.20 seviyelerine geri çekilişin devamı beklediğimiz görüntü Euro dolar kısmında. Sterlin dolarda düşüş trendi devam etmekte. Özellikle 1.3425 ve 1.3460 seviyeleri önemli direnç seviyeleri. Bu direnç seviyeleri altında 1.3380 ve 1.3340 seviyelerine geri çekilişin devamını gözlemleyebiliriz. Alımların derinleşebilmesi için 1.3460 üzerinde minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 1.3505 seviyeleri mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo 1.3425 ve 1.3460 seviyeleri altında 1.3380 ve 1.3340 seviyelerine geri çekilişin devamı beklenti dahilinde sterlin dolar kısmında. Dolar Japon yeninde kısa vadeli negatif trend hala devam etmekte. 115.50 ve 115.80 dirençleri altında 114.95 ve 114.70 seviyelerine geri çekilişin devamını gözlemleyebiliriz. Alımların derinleşebilmesi için 115.80 bandı üzerinde minimumda günlük kapanışa ihtiyaç var. Ancak bu takdirde 116.10 ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo 115.50 ve 115.80 dirençleri altında 114.95 ve 114.70 seviyelerine geri çekilişin devamı beklediğimiz görüntü dolar Japon yeni kısmında. Dolar TL kısmına geldiğimiz zaman yükseliş beklentimiz hala devam etmekte. Özellikle 13.70 ve 13.60 önemli destek konumunda şu an için. Bu desteklerin üzerinde 13.82 ve 13.88 seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için 13.60 seviyesi altında minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 13.55 ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo 13.70 ve 13.60 destekleri üzerinde 13.82 ve 13.88 seviyelerine yükseliş beklentisi mevcut dolar TL kısmında.
Ons altına geldiğimiz zaman şu an için sert yükselişi sonrasında aşağı yönlü bir düzeltme hareketi yaptı. Fakat genel anlamda beklentimiz, trend yönümüz hala pozitif. Özellikle 1902 ve 1890 destekleri üzerinde 1915 ve 1924 seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir yukarı yönde. Düşüşlerin derinleşebilmesi için 1890 seviyesi altında minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 1880 seviyelerine bir geri çekiliş gözlemleyebiliriz. Ama asıl beklediğimiz senaryo 1902 ve 1890 seviyeleri üzerinde 1915 ve 1924 seviyelerine yükseliş fırsatı ons altın tarafında bizi bekliyor tekrardan. Ons altının öncü göstergesi gümüşe geldiğimiz zaman pozitif ivme devam etmekte. Özellikle 24.25 ve 24 seviyeleri üzerinde 24.50 ve 24.75 seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz gümüş tarafında. Ham petrole geldiğimiz zaman yükseliş trendimiz devam ediyor. Özellikle 92.50 ve 94 önemli destekler. 92.50 ve 94 seviyeleri üzerinde 97 ve 98 seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için 92.50 seviyesi altında minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 90.90 seviyeleri mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo 92.50 ve 94 destek seviyeleri üzerinde 97 ve 98 direnç seviyelerine hedeflerimiz devam etmekte ham petrol tarafında. Endekslere geldiğimiz zaman DAX 40 tarafı şu an için negatif ayrışıyor diğer endekslerden. Özellikle 14.510 ve 14.670 önemli dirençler. 14.510 ve 14.670 dirençleri altında kaldığımız müddetçe 14.180 ve 13.970 seviyelerine geri çekilişin devamını gözlemleyebiliriz. Alımların derinleşebilmesi için 14.670 üzerinde minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 14.800 bandına ulaşabiliriz ama asıl beklediğimiz senaryo 14.510 ve 14.670 seviyeleri altında 14.180 ve 13.970 seviyelerine geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü DAX 40 tarafında. Nasdaq 100 endeksine geldiğimiz zaman dün özellikle Tesla gibi önemli hisselerin göz doldurucu yükselişiyle beraber yukarı ivme kazandı. Özellikle 14.075 ve 13.900 destekleri önemli destek konumunda şu an için. 14.075 ve 13.900 destekleri üzerinde 14.300 ve 14.400 seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için 13.900 seviyesi altında minimumda 4 saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde 13.800 ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo 14.075 ve 13.900 bandı üzerinde 14.300 ve 14.400 bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü.
Bitcoin tarafına geldiğimiz zaman negatif görüntü hala devam etmekte. Özellikle 43.400 ve 44.500 destek direnç seviyeleri altında, düzeltiyorum. 43.400 ve 44.500 direnç seviyeleri altında 42.300 ve 40.930 ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir düşüş trendinde Bitcoin tarafında. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Tekrardan görüşmek üzere.